Arkadaşlar, Fatih Selim'in doğum günü hediyesi geldi.
Bu da Esra teyzenin.
Daha bitmedi. Esra teyzesi doğum günü hediyesini yeni göndermiş. Fatih Selim'in doğum gününü bu sene kalabalık bir şekilde kutlamadık. Okul arkadaşlarıyla yapmıştık. O yüzden teyzesi hediyesini arkadan böyle yollamış. Acaba içinde ne var?
Ama merak ediyor. Yavuz Emre de merak ediyor.
Yavuz Emre, bakar mısın şu heyecana? Abisinin hediyesini merak ediyor.
Hadi aç bakalım.
Biraz daha onun yanına doğru git anneciğim, o da görsün.
Hadi git beraber açın.
Açıyoruz.
Yavuz Emre, abinin doğum günü hediyesini çok mu merak ediyorsun?
Açıyorum.
Aç bakalım anneciğim. Yavuz Emre, çok sabırsız davranıyorsun. Ağlamak mı istiyorsun yoksa? Sana da büyüdüğünde doğum gününde hediyeler gelecek. Merak etme, üzülmene hiç gerek yok.
Şuralardan da açalım.
Oo, Fatih Selim'in doğum günü hediyesi. <gasps> Galatasaraylı bir hediye.
Galatasaraylı.
Fatih Selim, inanamıyorum. Arkadaşlar. <gasps> Harika bir saat.
Wow.
Kol saati almış teyzesi.
Ama bir şey daha var. Bir şey daha var.
Ne var? Aa, bir tane de bileklik var.
Bilekliği de var.
Çok güzel anneciğim.
Galatasaraylı o da.
Bakayım. Çocuklar, Fatih Selim Galatasaray takımını tutuyor, biliyor musunuz? Daha önce hiç bahsetmiş miydik bilmiyorum.
Bak böyle bak.
Hoplaya
Bahsetmiyor.
Bak böyle bak.
hoplaya bir hal oldun sen de.
Şunu çıkaralım.
<laughs> Oğlumun çok güzel bir saati oldu arkadaşlar.
Evet al. Şunu çıkaralım. Evet açalım.
Kol saati yoktu. Artık bir saate kavuştu. Teyzesi çok iyi düşünmüş.
Şöyle takalım.
Fatih Selim'in saatini takıyoruz şimdi koluna. Babası ona yardımcı oluyor. Kırmızı bir saati oldu benim oğlumun. Beğendin mi?
Saat şu anda
Kaç saatimiz?
Kaç babacığım?
17 mi?
17 evet.
Doğru mu saat? Aa, saatinin ayarlarını da yapmışlar.
Evet.
Saate bakabilirsin.
Saat tam 5 şu anda.
Bundan sonra saat kaç diye sorduklarında benim oğlum saati hemen söyleyecek.
Saat yani 5 şu anda.
Evet.
Saat 5 olmuş.
17 5 demek.
17 demek 5 demek. Sen saati öğrendin mi? Biliyor musun saati ayarlarını?
Bilmiyorum ama bazılarını biliyorum.
Tabii kısmen öğrenmiş sayılır. Baksana meraklı meraklı nasıl bakıyor.
Rakamları bildiği için. Senin saatin nerede? Senin saatin nerede?
<laughs> Senin
Senin saatin yok mu?
5.30 oldu.
saatin yok.
5.30.
5.30 olmaz.
5.30 nasıl oldu? Hemen olmaz. 5.30 olmamıştır daha.
5'i 1 geçiyordur.
5.01 yani 17.01 5'i 1 geçiyor demek oluyor.
5'e 1. 5'e 1 geçiyor.
Hı hı. 17.01 diyebilirsin mesela.
1 demek 1 dakika geç demek.
Saatimiz ilerlemiş. 1 dakika ilerlemiş.
Ama kutusu da çok güzel ya. Galatasaray kutusu bakar mısınız?
Bu kutuyu bence saklamalıyız. Bakar mısınız? Çok güzel. Galatasaray'ın saatinin kutusu da güzel.
Wow.
Saati de güzel. Her şeyi güzel.
Bilekliği de güzel.
Oğluma da çok yakıştı. Mükemmel oldu.
Ben takabilir miyim bilekliği? Ver bakayım.
Yavuz Emre'ye de taksak mı acaba? Ha? Yavuz Emre, sana da saati bir deneyelim mi? Ona da bir kere takalım, üzülmesin, olur mu?
Annesi bak, annesi bak ben taktım onu. Ben de bir Galatasaraylı olarak ben taktım bunu.
Çok yakıştı babana da. Fatih Selim, saatini kardeşine bir kere takalım mı? Baksana çok merak ediyor. O da mutlu olsun.
Tamam.
Belki o da Galatasaraylı olur böylelikle.
Yavuz Emre, Beşiktaşlı mı olmak istiyorsun, Galatasaraylı mı? Ha? Hangisini tercih ediyorsun? Tak bakalım anneciğim ona. Bakın arkadaşlar, abisi onunla paylaşıyor saatini şimdi.
Ya giymek için <laughs> direkt oynuyor.
<laughs> Ver ver birazcık Fatih Selim
Ver bakalım, ver elini tamam.
Ağzına sokmasın ama.
oynasın. Tak koluna, tak koluna. Takmaya çalış bakalım.
Ama izin vermiyor.
İzin vermiyor mu? Yavuz Emre saat takacağız sana
Evet.
Sana Galatasaraylı saat takıyoruz ya.
ama. Ben takabilir miyim?
Evet.
Gel Yavuz Emre, hadi gel.
Ben takayım istersen, gel.
Sana saat takalım, gel.
Baksana.
<laughs> Oo, çok güzel oldu bu saat,
Cici. Cici çok güzel.
Bu direkt
baksana.
Oh.
yemek <laughs> istiyor.
<laughs> Ay çok da güzelmiş. Ay yiyeyim ben bunu. Bir tadına bakayım önce. Çok lezzetliymiş.
Bebek bak.
Harikaymış.
Bebek bak.
Ay onlar da çok güzelmiş abicim.
Pıt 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 patlat.
Pıt pıtları patlatma oyunu oynayalım hadi seninle beraber. Ben de zıplayayım. <laughs>
Senin memeni verelim mi? Biz memeni verelim mi?
Neden sinirlendin sen?
Senin susturucunu verelim mi?
Ha? Niye sinirlendin sen?
Al bakalım susturucunu.
Al bakalım, evet. Yavuz Emre biraz sinirli. Karnı acıkmış sanırım. Arkadaşlar saatimiz çok güzel. Esra teyzesine tekrar teşekkür ediyoruz.
Ama kolundan çıkarmasın annesi.
Esra teyzene teşekkürü sen bir de buradan yap, olur mu?
Ve bu su geçirmiyormuş, biliyor musun?
Su geçirmiyor ve ıslanmıyor.
Evet. Evet.
Fatih Selim teyzene buradan da teşekkür etmek ister misin?
Teşekkür ederim Esra teyze.
Enes abine de teşekkür et.
Onu sevdiğini de söylemek ister misin?
Beraber almışlardır.
Evet, seni seviyorum Esra teyze, Enes abim.
Ah canım benim. Esra teyzesi çok teşekkür ederiz. İyi ki varsın. İyi ki böyle teyzelerimiz çok fazla var. Bir sürü hediyemiz oluyor değil mi?
İki tane teyzem var.
Hayır.
Hayır.
Hayır, üç, üç.
3 tane daha teyzem var.
3 tane.
Bir tane teyzen de futbol topu getirdi. Hani o futbol topu nerede? Koş onu da getir gösterelim.
Koş.
Betül teyzesi de oğluma bir tane futbol topu almış. Çok güzel arkadaşlar. Fatih Selim yaz geldiğinde bahçede o topla oynayacak. Hatta Yavuz Emre'den şu an oynamaya fırsat kalmıyor. Yavuz Emre o topu görünce çıldırıyor. Geliyor bakın arkadaşlar, geliyor geliyor. Of, çok güzel bir top arkadaşlar.
Evet.
Önce bir gösterelim. Şöyle yakından. Of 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 of.
Ama bu saatte koluna takalım. Gel, bu kolda duracak Bu çıkmayacak koldan, tamam mı?
Çok güzel arkadaşlar. Betül teyzene de buradan teşekkür edelim. Telefonla teşekkür etmiştik.
Betül teyze teşekkür ederim.
Ömer'e de teşekkür edelim mi?
Ömer teşekkür ederim.
Hamza Arda abi.
Evet, iyi ki varsınız.
Hamza Arda abim teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz. Topumuz da çok güzel arkadaşlar.
Evet.
Yavuz Emre bak top. Bak bu senin en sevdiğin top. Yavuz Emre bak. <laughs> Arkadaşlar bu topun peşinden kendini perişan ediyor.
Şaşırdı şu anda.
Başlıyorum.
Emeklemeye çalışıyor. Bakın Fatih Selim evin içerisinde oynamaya başladı bile.
Gol!
Topumuz da çok güzel.
Bugün futboldan enerjisini atamamış çocuk.
Sümeyye teyzesi de muhteşem bir pasta yaptı arkadaşlar. Sürpriz pasta hediyesi.
Evet, Sümeyye teyze. Sümeyye teyze teşekkür ederim.
Fatih Selim'i yapmışlar pastanın üzerine.
Bakın.
Onun maketini hazırlamışlar.
Bakın.
Şeker hamurundan Fatih Selim figürü yapmışlar pastanın üzerine, değil mi?
Evet.
Mutlu musun anneciğim?
Abi geldi bana bak.
Evet.
Hadi sen de gel bana.
Mutlusun değil mi?
Gel.
Çok mutlusun.
Evet, bilekliğini alacak benden.
Bilekliğini tak bakalım.
Çünkü kırılabilir.
Neden kırılır?
Kırılmaz babacığım, kırılmaz. Tak.
Kırılmaz. Babana da çok yakıştı.
Evet. Ben de Galatasaraylıyım.
Baban da Galatasaraylı.
Sen de Galatasaraylısın.
Evet.
İkimiz de Galatasaraylıyız.
Arkadaşlar şimdi bizim şu meşhur güzel süpürgemizi açacağız biz.
Evet.
Onu açmamız lazım çünkü Fatih Selim sabırsızlanıyor. İlk önce bu hediyeyi açtık. İkinci olarak da şurada duran kutuyu hemen getiriyoruz. Onu açacağız ve muhteşem süpürgemizle kavuşacağız artık. Kaç gündür açmamıştık.
Temizliklere girişeceğiz.
Temizlik yapmak güzel mi Fatih Selim?
Evet. Evet.
Hadi bakalım.
Hadi anneciğim hoşça kal diyelim mi?
Bay bay diyelim arkadaşlar.
Hoşça kal.
Saatini göster bize arkadaşlarına.
Hepinize sevgiler gönderiyoruz arkadaşlar.
Evet.
Hoşça kalın.
Görüşmek üzere arkadaşlar.
Bye bye.
Bay bay. Görüşmek üzere.
Zamanın kıymetini bilin arkadaşlar.
Yavuz Emre bay bay. Bay bay anneciğim. Hoşça kal. <laughs>